Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz oval, cam salata kasesi, yüz altmış yedi lira. on altı yirmi yirmi dört santimetre, boyutlarında titanyum, granit üçlü derin tencere, iki bin dokuz yüz lira. yirmi dört parça, altı kişilik yuvarlak yemek takımı, üç bin yüz lira. Altılı, kahve yanı su bardağı seti, yüz otuz yedi lira. yirmi dört santimetre, boyutunda el yapımı, ayaklı cam sunum kasesi, iki yüz yirmi lira. on altı parça, altı kişilik kelebek kahvaltı takımı, dokuz yüz on yedi lira. Kapaklı, dörtlü mutfak baharat, kavanozu seti, dört yüz kırk lira. İstra, büyük paslanmaz çelik, kapaklı termos tanesi, dokuz yüz elli lira. altı adet, zarif kupa seti, dört yüz elli lira. Ekranlı altısı bir arada hızlı, şarj araba telefon şarj cihazı, iki yüz elli lira. altı adet, Vintega Sünda cam, bardakları seti, dört yüz yirmi lira. Kapaklı, yuvarlak meyve tabağı, şekerleme tepsisi, üç yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Akrilik, dörtlü şeffaf servis kaseleri, salata karıştırma kaseleri, üç yüz elli lira. Güral, porselen yirmi dört parça yemek takımı, iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Bayanlar için fiyonk detaylı A kesim elbise, beş yüz elli lira. Borosilikat, yalıtımlı cam kahve bardakları seti, dört yüz yirmi beş lira. Bayanlar için günlük kullanıma uygun çiçek desenli bluz, iki yüz kırk sekiz lira. Yedili, standlı baharat takımı, yedi yüz yirmi lira. Karaca, indüksiyon tabanlı, sekiz parça çelik tencere seti, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Kapaklı ve kaşıklı kare cam kase seti, iki yüz otuz beş lira. Bayanlar için şık ekosa desenli çanta, üç yüz doksan dokuz lira. Dijital, göstergeli tost makinesi üç yıl garantili, bin üç yüz doksan lira. yirmi dört parça porselen yemek takımı, iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Arzum, el bilenler seti iki yıl garantili, yedi yüz on beş lira arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. yirmi dört santim boyutunda döküm, cam kapaklı kulplu tava, dört yüz doksan lira. altı. Bölmeli kahvaltılık, üç yüz elli lira. Şafır, sekiz parça çelik tencere seti, bin beş yüz doksan lira. kırk dokuz parça kahvaltı takımı, iki bin yüz elli lira. Altılı, döner baharatlık seti, üç yüz doksan dokuz lira. Hasır, banyo depolama rafı, dört yüz doksan lira. kırk üç çarpı doksan dört santim boyutunda kadınlar için kayar dizüstü bilgisayar çantası, yedi yüz kırk dokuz lira.
Bayan bölmeli düz renkli çapraz çanta, iki yüz altmış dört lira. bir adet, demir beş katlı ayakta durabilen ayakkabı rafı, beş yüz kırk üç lira. Altın saplı meyve tabağı servis tepsisi, dört yüz seksen iki lira. yirmi dört parça altı kişilik menekşe porselen yemek takımı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Çok çekmeceli plastik saklama dolabı, beş yüz on dört lira. üç parça, kalın borosilikat, cam salata kaseleri, üç yüz on beş lira. Tepsili, beş kilogram kapasiteli, mekanik mutfak terazisi, dört yüz yirmi yedi lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Metal, standlı tam boy aynası, beş yüz doksan lira. Dörtlü, kadın düz renk dantel kenarlı külot, yüz yetmiş iki lira. Çift, kişilik üç parça çiçek, desenli yorgan seti, yedi yüz on beş lira. Külü, şık beyaz oval tepsi, seti toplamı, dört yüz elli dokuz lira. yedi parça, lüks seramik baharat kavanoz seti, altı yüz doksan dokuz lira. Adet rattan dokuma tepsi seti tanesi, iki yüz otuz sekiz lira. Adet erkek pamuklu meyve, desenli boxer tanesi, yüz on beş lira. Çift, kişilik üç parça taze çiçek, desenli yatak seti, üç yüz elli lira. Yumuşak, gri desenli lastikli çarşaf, iki yüz elli yedi lira. Çık, burun düz topuklu, rahat kadın terlikleri, üç yüz on beş lira. Kudu, büyük kapasiteli, plastik salata kasesi, yüz otuz yedi lira. K, astarlı lüks, çay kahve demliği, beş yüz otuz iki lira. dokuz parçaya, kara yemek tabak seti, seksen iki lira. on iki inç, sessiz ahşap duvar saati, iki yüz yirmi iki lira. Kahve kupa çay fincanı seti, üç yüz doksan dokuz lira. Altılı, plastik hava geçirmez, gıda saklama kapları, yüz altmış lira. Yönlü çok katmanlı, atıştırmalık tepsisi seti, iki yüz yirmi iki lira. Güzü, yumuşak rahat, akrilik iplik paketi, yüz seksen yedi lira. Çift, kişilik çiçek desenli yatak örtü seti, üç yüz yetmiş bir lira. Altılı, yapışmaz kızartma tavası ve tencere seti, sekiz yüz seksen dört lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Yapışmaz, karbon çelik fırın tepsisi seti, altı yüz lira. Kelebek, desenli yumuşak polar battaniye, üç yüz doksan altı lira. on adet, fermuarlı çamaşır torbası tanesi, yirmi beş lira.
Güral, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, iki bin yetmiş beş lira. Güçlü, yedi hızlı el tipi elektrikli mikser, üç yüz seksen sekiz lira. üç adet, bebek çiçek ve nokta, desenli rahat elbise, iki yüz on üç lira. Duran, dolap göğüs bir, çekmece iki kapı üç raf, beş yüz doksan dokuz lira. Çiçek, baskılı yatak çarşafı, iki yüz on lira. dört parça, mutfak tavan tencere seti, dokuz yüz elli lira. yirmi adet, şeffaf ambalaj kil depolama kutusu, yüz elli lira. Şık, altın kaplama seramik, kahve fincan seti, beş yüz doksan lira. yirmi bir santim, boyutunda karaca altı parça, lüsterli cam pasta tatlı seti tanesi, elli sekiz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. üç adet, çekmece içi iç giyim saklama kutusu, yüz on lira. Emaye, baharatlık, yüz seksen lira. Sinbo otomatik Türk kahve makinesi sekiz yüz otuz beş lira. Kili dikdörtgen, on bakliyat kabı beş virgül beş litre kapasiteli, yüz yirmi dört lira. beş adet, mikrofiber temizlik bezi, seksen beş lira. Bulaşık, sepeti mutfak düzenleyici, yüz otuz beş lira. Metal, ayaklı zigon sehpa, iki yüz seksen lira. sekiz parça, banyo aksesuar seti, yüz yetmiş beş lira. İkili ahşap, detaylı tuzlu karabiberlik, yüz lira. Altılı çay bardağı seti, yetmiş lira. Bölmeli, kareşik sunum tabağı, doksan lira. Emaye güveç seti, yedi yüz kırk dokuz lira. Üçlü granit çift kulplu, kapaklı tava seti, on sekiz yirmi yirmi iki santim boyutlarında, üç yüz yirmi lira. Ahşap mutfak rafı, beş yüz doksan dokuz lira. Emsan çaydanlık takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Simfer beyaz kırk beş litre turbo fırın, üç yıl garantili, iki bin üç yüz doksan lira. Pedallı, mini ev dikiş makinesi, dört yüz on beş lira. altı çay bardağı takımı, seksen dokuz lira. Fakir, ıslak kuru şarjlı el süpürge, bin üç yüz elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.